Memurlar ve memur emeklilerinin maaşına yılda iki kez zam yapılıyor. Ocak ve Temmuz ayında yapılan bu zamların belirleyicisi enflasyon oranları oluyor. Memur ve memur emeklilerinin maaşlarına bu Temmuz'da da enflasyona göre zam yapılacak. SSK, Bağkur emekli maaşı ve memur zammı Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından belirlenecek. Ocak ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2022 yılında memur ve memur emeklilerine verilen ilk 6 ay için %5'lik zammı %7,5 olarak güncellediklerini açıkladı. Böylece memurlar %30,5 oranında zam almış oldu. TÜİK'in açıkladığı verilere göre yıllık enflasyon %36,08 olurken Aralık ayı TÜFE %13,58 olarak gerçekleşti. Böylece emekliler %23,65 oranında zam almış oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, en düşük emekli maaşını 1500 liradan 2500 liraya çıkardıklarını açıkladı. En düşük maaş alan emekliler böylece %66 oranında zam almış oldu. Yapılan bu hesaplamalar sonucunda %34,62'lik 6 aylık enflasyon gerçekleştiğinde en düşük maaş emeklilerde 6.429 liradan 8.622 liraya yükselecek. En düşük emekli aylığı ise memurlarda 4.289 liradan 5.753, esnafta 2.948 liradan 3.969, 2000'den önce emekli olan SSK'lılarda 3.292 liradan 4.432 liraya çıkacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.